Merhaba arkadaşlar. Haydut ne gördün lan? Nasıl gidiyor? Şöyle bir gezintiye çıkarttım Haydut'la ay kızı. Şöyle bir gökkuşağı alayım arkadaşlar. <laughs> Yarısı yok ama. Yarısı orada bitiyor. Gökkuşağının düştüğü yerde hazine olur derler, biliyor musun Ali? <laughs> Bak yine sardı gidiyor ay kız. Kıçını kaldıramıyorsun ki, nereye kopuyorsun sen? <laughs> Baba. Bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Kurdun kokusuna düşse bu ne yapar acaba Ali? Değil mi? Vallahi o kurdun kokusuna düştüğünde bu güdük soyu nasıl bir tepki verir?
Çok merak ediyorum abi.
Ben de çok merak ediyorum. Hani kangalı biliyoruz da.
Karşı karşıya getirmek lazım.
He?
Karşı karşıya getirmek lazım diyor.
Evet, karşı karşıya ya onu da geçtim, hani kokusunu bulsa arazide nasıl bir tepki verecek? Bilemiyorum.
Kurtçuluk olsa belki bulabilir abi.
He?
Kanında kurtçuluk olsa belki bulabilir.
Ya işte onu çözmek lazım. Acaba var mı yok mu bu güdüklerde böyle bir şey? Hani ben aygızı gezdirirken sürekli kafa yerde geziyor ama aynı kangallar gibi. Nasıl olur bilmiyorum kokuyu aldıktan sonra. Ağır kızıma, ağır kızıma. Heh. Haydut. Haydut kızı yalnız bırakma. Haydut. Haydut. Anca çiş yapıyorsun haydut. Ama arkadaşlar haydut da aynı yabani bu çitalar, kaplanlar neler var ya. Leopar, meopar. Biraz da onu anımsatıyor ya bu kuyruğu muyruğu indirdiğinde. Acayip oluyor ya. Hatta Bozo'yla karşı karşıya geldiği videoyu izleyen arkadaşlarım görmüştür illaki. O patilerini falan böyle bir aynı kedi tırnaklarını çıkarır ya. Aynı onun gibi nasıl çıkarıyor ya. Felaket oluyor. Aferin benim kızıma. Gel gel haydut. Kız buraya geldi gel. Şunun gelişe bak şunu. Maşallah kızıma benim. Bunun goğus vurması da felaket olur arkadaşlar. Wow, babaş. Haydut o tarafa gitti, sen geldin. Ya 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 ya. O tarafa gitti kızım, o tarafa. Haydut. Haydut'u gördü arkadaşlar. Vam vam vam. <laughs> Aman öyle gidip de hayduta vurma ha. <laughs> Baktı ki haydut döndü bak. <laughs> Aferin size. Babaş. Aferin kızım hadi. Suyunuzu için. Taze taze.
Vallahi herhalde arkadaşlar Aygız'da da yavru yok gibi. Bundan sonra herhalde sırf kurtbağına yöneleceğiz inşallah. Ne bileyim göğüsleri möğüsleri de indi ama yine bir şey yapmadı. Yalnız biraz karnında hafiften bir şişlik var gibi ama yine de belli olmaz, bakalım, bekliyoruz. Da herhalde %1 milyon bozo yani zamanı da aşırı derecede iğne yapıldı arkadaşlar. Bozo çok badireler atlattı. O yüzden de o iğnelerin etkisi olabilir. Kısırlığından dolayı etki etmiş olabilir. Nasip kısmet işte arkadaşlar. İstedim mi çok istedim mi olmuyor. Yani düşünsene bozonun yavruları olacaktı. Efsane olacaktı ama maalesef olmadı yani. Ha bak nasıl ot yiyorlar. Ha bu arada arkadaşlar nasip olursa iki tane keçi alacağım arkadaşlar. Hem sütünden faydalanırız evimizde hem de köpeklerimize de içirebiliriz. Biraz araştırma yaptım. Erkek alma dediler. Dişi al dediler keçilerden. Hani eğer çekme gibi bir durumun olursa başkasının erkek keçisine çekebilirsin gibisinden. Bana da mantıklı geldi. Erkek almayacağım arkadaşlar. Dişi alacağım. 2 veya 3 tane. Öyle bir başlangıç yapacağım nasip olursa. Ondan sonra bakarız işte yavrular ne doğarsa, büyürse, Rabbim yürü derse yürüyeceğiz, gideceğiz inşallah. Aslında bu şeyin, keçilerin sütü de yeni doğmuş yavrularımız olabilir, hasta köpeklerimiz olabilir. Onlara bildiğiniz tedavi şeklinde içiririz arkadaşlar. Çünkü keçileri biliyorsunuz yedikleri koyunlardan falan çok farklı. Bu çiçekler, şunlar bunlar, ağacın tomurcukları, yani bunlardan neden yiyorlar? Bildiğiniz vitamin arkadaşlar, ilaç yani. İnşallah nasip olursa. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Keçilerden araştırma yaptım. Evet, Halep keçisi olsun, Saanen keçisi olsun. Bunlar süt keçisi ama bizim buralara gitmiyormuş arkadaşlar. Bizim buraların havası biraz daha soğuk olduğundan herhalde kaldırmıyormuş. Bizim buranın kara keçisi var. O kara keçilerden başlayacağım inşallah. Nasip olursa. Aferin size. Aferin size. Helal oğlum. Hani mi oğlum lan? <laughs> Ayağın çamurlu, üstümüze çıkma.
Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Köpeklerimizin arasında bu çobanlık durumu ne var? İşte kurtboğan %1 milyon güzel bir çobanlık yapar. Keçilere saldıracağını sanmıyorum ama yine de deneyeceğiz. Gözümden ne düşüyor? Yani haydut, kurtboğan ve deli kız. Çobanlık konusunda eminim ki iyilerdir. İnşallah diğerlerini de alıştırabiliriz. Onları pek sanmıyorum ama yine bir fikri olan varsa da yazsın arkadaşlar. Şimdi çıkarttığımda keçilere koşmaları sıkıntı olur. Hele hele de bozo. Dürzü çok koşar. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar herhalde en önemli şey, en güvendiğim kurtboğan. Kurtboğan pek bir sıkıntı yapacağını sanmıyorum. Deneyeceğiz bakalım. Şimdi keçilerde de arkadaşlar ikiz doğurma gibi bir durumda oluyor. Hem az almamdaki sebep de hani derler ya, adını siz getirin, çoktan zarar edip batana kadar en azından azdan zarar etsek de Allah göstermesin. Zorumuza gitmez. Zaten durumumuz neye el veriyorsa o yüzden biraz da o şekilde söyleyeyim. Şu anda zaten kalkıp da yani örnek veriyorum işte 30-40 tane keçi alacak kadar durumumuz yok. Şıva şıva yavaş yavaş başlayacağız. Bu şıva şıvayı da arkadaşlar bir terzi dükkanımda Suriyeli elemanım vardı, bir bayan eleman. Ondan aklıma takıldı. Dilime dolandı daha doğrusu. Şıva şıvay demek yavaş yavaş demek. <laughs> Vallahi gitmiyor yani, ne yapayım. Dediğim gibi arkadaşlar ne kadar kalabalık alırsak o kadar hem acemisiyiz. Yalana gerek yok. Ha, şimdi bir de takipçilerimizden zamanında olsun veya şu anda hala güdenler olsun, bu işin başında olanlar olsun. Yorumlarda beni bilgilendirirlerse keçi konusunda sevinirim. Ha, koyun açıkçası sevmiyorum arkadaşlar ben. Keçiyi seviyorum. En azından keçi kışın bile yayılma gibi bir durumun oluyor. Ağaçlardan neden yiyor ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda da beni bilgilendirirseniz sevinirim. Keçi nasıl olur, ne olur, ne eder gibisinden. Baboş, nereye gidiyorsun lan? Havlu oğlum. Onlar kimmiş, yabancı geldiler yabancı. Ha? Öf. <laughs> Gel gel. Ay kız. Gel kızım. Şurada davar yünleri var ya. İnşallah doğuşmazlar.